Bir şey söyleyeceğim. Böyle niye yaşayalım biz? Spor yorumcuları dedi lan bunu. Sporun içinden gelmiş söyleyen adamlar var lan bunu.
Evet.
Bak habire şüpheliyiz. Habire şüpheliyiz. Habire bir konuda şüpheliyiz. O hakem Fenerbahçeli, bu hakem şeyli, federasyon Galatasaraylı, federasyon Fenerbahçeli. İşte o ona diyor ki şike yaptı, bu buna şike yaptı. Ya bu dünyada kimsenin kimseye güveni kalmamış ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Çocuğun oldu mu 6. ayda gidiyorsun cinsiyet sorguluyorsun lan. O zaman git bir de DNA testi aldır. Kimsenin kimseye güveni kalmamış abi.
Evet.
Böyle niye yaşayalım lan biz? Bir şey söyleyeceğim. Böyle niye yaşayalım biz? Sen 25 yaşında daha yeni hakem olmuş. Ailesini, çoluğunu, çocuğunu bunun rızkıyla yetiştiren bir adama şikeci diye iftira. Lan geçen hafta Gökhan'a dünya kadar şikeci dedi. Spor yorumcuları dedi lan bunu. Sporun içinden gelmiş söyleyen adamlar var lan bunu.
Evet.
Nasıl başınızı yastığa koyup uyuyorsunuz lan? Görmeden bir şey iftira atarak bir adamın başını yastığa koyup nasıl yatıyorsun ya? Sende hiç ahlak yok mu? Terbiye yok mu? Haysiyet yok mu? Sen hangi dine mensupsun lan? Bilmeden kalkıp konuşuyorsun, adama şikeci diyorsun. Yarın bu adamın çocuğu 15 yaşına geldiği zaman, Gökhan Akkan yazdığı zaman senin bu adamın şikeci dediğin yerde çıktığı zaman sen nasıl yedireceksin lan bunu? Sen çoluğunun çocuğunun yüzüne nasıl bakacaksın? Bir şey görmeden çıkıp millete şikeci diyorsun. O zaman gitsin herkes baksın DNA testi yaptırsın ya Engin.
Doğru.
Kimsenin kimseye güveni kalmamış bu ülkede ya. 25 yaşında adam ya, bıyığı terliyor da gencecik hakem ya.
Aynen öyle.
Hakemi Fenerbahçeli, Federasyonu Galatasaraylı, oyuncuya şikeci. Beyler bir kendinize gelin ya. Allah aşkına önce bir kendinize bakın ya.